Yurt dışında yaşayan vatandaşların seçimlerde oy vermelerini sağlayan düzenlemelerin yapılmasıyla 31 Temmuz sabahı yurt dışı seçmenler yaşadıkları ülkelerde ilk kez sandık başına gitmenin heyecanını yaşıyorlar. Cumhurbaşkanlığı seçimi için sandık kurulan temsilcilikler arasında Washington'daki Türk Büyükelçiliği de yer alıyor. Sabah 8'de başlayan oy verme işlemine katılımın çok yoğun olmadığı gözlendi. Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Serdar Kılıç ve eşi Sinem Kılıç ilk oy verenler arasındaydı.
Alet varsa lütfen buraya bırakın. Daha sonra geriye döndüğünüzde alabilirsiniz. Herhangi bir şekilde yan
Herhangi bir kabine geçebilirsiniz.
Şöyle şeyden bunlar tamam. Buyurun. Kimlik doğru bir. Zor değil mi efendim?
Büyükelçi Kılıç oy kullandıktan sonra basın mensuplarına kısa bir açıklama yaptı.
Valla biliyorsunuz birkaç gün önce milli manevi değerlerimizden bizi bir araya getiren en önemlilerinden birini birlikte yaşadık. Ramazan Bayramı'nı kutladık. Bugün de vatandaşlık bağımızın önemli unsurlarından bir tanesini gerçekleştirmek üzere Cumhurbaşkanlığı seçimleri için oyumuzu kullandık. Bu yurt dışında ilk defa oluyor. Ben yurt dışında yapılan bu seçimlerin yurt dışında yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının ülkelerine olan bağlılıklarını, yakınlıklarını güçlendireceğine inanıyorum. Biz seçimlerin sağlıklı bir şekilde yapılabilmesi için Yüksek Seçim Kurulu'nun verdiği talimatlar çerçevesinde gerekli tertipleri aldık. Şu ana kadar da belli bir sayıda vatandaşımız oy kullanmak üzere geldi. 4 gün devam edecek bu süreç biliyorsunuz. Ben seçimlerin de seçim sonuçlarında vatana millete hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Size ulaşan herhangi bir şikayet ya da bir durum oldu mu uygulamayla ilgili olarak?
Olmadı. Zaten Yüksek Seçim Kurulu'nun yönlendirmelerini biz vatandaşlarımızla güncel olarak paylaştık. Şu ana kadar herhangi bir şikayet, sıkıntı gelmedi. Zaten önceden alınan randevu çerçevesinde oy kullanılacağı için belli bir düzen içerisinde gerçekleşecek seçimler. Ben açıkçası bir sorun yaşanabileceğini zannetmiyorum. Vatandaşlarımız da şu ana kadar, ben sabah da geldim, vatandaşlarımızla burada birlikteydim. Herhangi bir sorun olmadan oylarını kullandılar. Yüksek Seçim Kurulu'nun verilerine göre 14.127 seçmenimiz var bu bölgede. Tabii seçimin ilk günü sabah erken saatler, daha oy kullanılması bir saat oldu başlayalı. Ben ümit ediyorum ki daha çok sayıda vatandaşımız gelecek ve vatandaşlık görevlerini yerine götürmek üzere oylarını kullanacaklar. Dediğim gibi bu yurt dışında yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının ülkeyle bağlılıklarını, birlikteliklerini güçlendiren unsurlardan bir tanesi. Ben ümit ediyorum ki artan sayıda vatandaşımız gelecek oy kullanmak üzere.
Siyasi parti temsilcileri de gözlemci olarak sandık başındaydılar. MÜSİAD Washington Temsilciliği Başkan Yardımcısı İbrahim Uyar, AK Parti adına gözlemci olan isimlerden biri.
Bizler gönüllü olarak eş ve dostlarımıza bilgilendirmek için e-mailler attık. Buradaki diğer eyaletteki arkadaşlar da gönüllü olarak bulundukları eyaletteki Türklere gerekli bilgileri gönderdiler. Ben katılımın yüksek olacağına inanıyorum. Özellikle ben katılımı %50'nin üzerinde olacağını tahmin ediyorum. Randevu olarak 1200 kişi randevu almış. Ama 14.500 küsür seçmen olan Washington bölgesinin katılım oranının %50 olacağına inanıyorum. Bu anlamda bu Amerikan Türk toplumunun ilk defa oy kullanması bizleri vatanımıza bağlanmamıza, sahip çıkmamıza ve burada sesimizin duyulması bizi de ayrıyeten memnun ediyor. Bu anlamda seçimin hayırlı olmasını diliyorum. Alınan tedbirler gerçekten böyle bir şüpheyi tamamen ortadan kaldırıyor. Üç anahtar var. Bir CHP'de, bir AK Parti'de, bir de MHP'de olmak üzere. Pardon, Büyükelçilik'te. Bunlar anahtarları kendileri tutuyorlar. Sabah saat 6.30'da geliyoruz ve kapıları açıyoruz. Üç arkadaş. Sandık görevlerine pusulaları ve zarfları teslim ediyoruz ve akşam 5.30 gibi tekrar bu odaya koyuyoruz. Halkımızın bu anlamda hiçbir endişeye kapılmasına gerek yok. Oylarına bizler sahip çıkıyoruz. Onları burada koruyoruz ve Türkiye'ye teslim edeceğiz.
CHP Amerika temsilcisi Yurter Özcan da partili arkadaşlarıyla birlikte sandık gözlemciliği yapıyor. Özcan, alınan tedbirlerden sonra oyların güvenliğinden herhangi bir endişelerinin kalmadığını belirtti.
Bugün ilk defa yurt dışında oy kullanıyoruz Türk vatandaşları olarak. Amerika'da 6 farklı şehirde oy kullanılıyor. Sabah 8'den itibaren lokal saatle oy kullanma işi başladı. Biz bu sabaha karşı 6 gibi bütün hazırlıklarımızı tamamladık. Cumhuriyet Halk Partisi olarak 6 şehirde de tüm sandık kurulu üyelerimiz ve müşahitlerimiz bulunuyor. Ben sabahleyin onlarla da konuştum. Bütün hazırlıklar tamam. Sağ olsun Sayın Büyükelçimiz ve konsoloslarımız da çok yardımcı oluyorlar bize bu süreçte. Zaten oy kullanma işlemi bittikten sonra biz Ağustos'un 5'inde 6 şehirden 6 farklı ekip, her birine CHP temsilcileri olmak Üzere Türkiye'ye gideceğiz oylarla. Ve oylar da kargoda değil, koltukta taşınacak. O yüzden biz vatandaşlarımızdan istiyoruz ki siyasi görüşleri ne olursa olsun bu yurttaşlık haklarını kullansınlar, lütfen oy versinler. Randevu sistemine baktığımızda yaklaşık %10, 12 kişi, %12'lik bir rakam söz konusu. Bu çok az. Bu hem Amerika hem dünya genelinde böyle. Avrupa'da da çok düşük çıktı rakam. İnsanlar randevu almadım diye üzülmesinler. Çünkü randevu almadıkları zaman YSK'nın sistemi onlara otomatikman bir gün ve saat veriyor. Saatini kaçırsalar bile aynı gün içerisinde gidip oy kullanabilirler. Lütfen bu haklarını kullansınlar. Bu rakamları daha da yukarı çekmek için çabalarımızı sürdürüyoruz. Şimdi aşağıda bir oda tesis edildi. Üç tane farklı kilidi var. Yeni yapılan kilitler. O kilitler de bizim gözümüzün önünde takıldı. Mesela yani 3 kişi de aynı anda orada olmadıkça o kapının açılması mümkün değil. O 3 kişiden birisi de benim. Eğer siz de görmek isterseniz bu yeni iki kilit. Ben orada olmadıkça ya da sandık saklama kurulu üyesi arkadaşlarımızdan bir tanesi eksik olursa o kapı açılamayacak. Randevu sisteminden dolayı ne yazık ki insanların biraz kafası karıştı. Ama biz sürekli her gün duyuru yolluyoruz. Hem sosyal medyadan hem kendi mail listemizden. İnsanların yine de geleceğini de ümit ediyoruz. Bizim tahminimiz büyük ihtimalle cumartesi, pazar randevusu çıkan insanlarda bir yığılma olacak. Malum mesai saatinde izin almaları zor. Ama biz dürüst olmak gerekirse bu ilk sefer olduğu için böyle bir zorluk olacak. Ama önümüzdeki sene genel seçimle beraber biz bu rakamların çok yukarı çıkacağını düşünüyoruz. Dediğim gibi oyların hem burada muhafaza edilmesi, hem diplomatik kurye ile bizim eşliğimizde Türkiye etmesi, insanların oy güvenliği konusundaki endişelerini de tamamen artık dindirmeli. Yani bizim gözetmenliğimiz altında Sayın Büyükelçimiz de çok mesai harcadı sağ olsun. Güvenli bir şekilde oylar gidecek. İnsanların içi rahat olsun. Hangi siyasi görüşten olurlarsa olsun lütfen bu vatandaşlık haklarını kullansınlar.